Cumhuriyet Halk Partisi kuruluşunun doksan birinci yıl dönümü nedeniyle Antakya ve Kırıkhan ilçesinde tören düzenledi. Antakya Atatürk Anıt Meydanı'nda düzenlenen ve Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekilleri Hasan Akgöl, Refik Er Yılmaz, Mehmet Ali Ediboğlu, Defne Belediye Başkanı İbrahim Yaman ve il teşkilatının yanı sıra çok sayıda vatandaşın katılım gösterdiği tören, saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından çelenk sunumu ile devam etti. Tören sonrası kısa bir açıklama yapan İl Başkanı Servet Mollaoğlu, partisinin kurucusu ve Genel Başkanı Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde Anadolu'nun bütün renklerinin oluşturduğu eşsiz kardeşlik duygularının yarattığı azimle kurtuluş mücadelesi verdiğini belirtti. Kısa bir süre önce Cumhuriyet Halk Partisi'nin gerçekleştirdiği on sekizinci olağanüstü kurultaydan partinin birlik ve beraberlik içerisinde daha da güçlenerek çıktığını kaydetti.
Bu ülkeyi kuran partinin devleti de en iyi şekilde yöneteceği tartışmasızdır.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin kadın erkek eşitliğini hayata geçiren, seçme ve seçilme hakkını getiren çok partili siyasal yaşama geçişi sağlayarak çağdaş demokrasiyi hayata geçiren bir parti olduğunu ifade eden Mollaoğlu, partimizin kurucu felsefesinde kardeşlik bağlarını koruma ve güçlendirme, sömürgeciliğe karşı direnme, bağımsızlıktan taviz vermeme ve yurtta sulh, cihanda sulh vardır. Bugüne kadar bu felsefemizden asla taviz vermedik, bundan sonra da vermeyeceğiz diye konuştu.
Hepimizin ülkemizi yolunu şaşırmış bu hükümetten kurtarma yükümlülüğü vardır. Tarihte nice kahramanlar ülkeleri ve özgürlükleri için canlarını vermişlerdir. Bu partinin her üyesi bu kahramanların taşıdığı yüreği taşımaktadır. İşte bu yürekle çalışacağız, bu yürekle alın teri dökeceğiz ve hep birlikte ülkemize sevgi, huzur ve barış barışı getireceğiz.